Aylardan Rebiülevvel, günlerden pazartesiydi. Mekke'den sıyrılarak güneye doğru yöneldiler. Sonra güneydoğuya doğru kayarak Sevr Dağı'na geldiler, yamaçları tırmandılar ve hemen hemen dağın tam zirvesinde yer alan mağarada gizlendiler. Bu bir şaşırtma harekatıydı. Medine kuzeydeydi. Onlar aksi istikametten çıkmış, ilk hız kesilinceye kadar Sevr mağarasını kendilerine sığınak edinmişlerdi. Yol boyu Ebu Bekir'in yüreği Allah Resulü için atıyordu. Her durumda tehlike gelebilecek noktalarda yer alıyor, yolları, yamaçları, varınca mağarayı önceden kontrol ediyor, vefanın ve yol arkadaşlığının en güzel örneklerini sunuyordu. Sabah olmuştu. Resulullah'ın yatağından Hazreti Ali kalktı ve kendisine verilen vazife için harekete geçti. Göz altında tuttukları yataktan Resulullah'ın kalkacağını bekleyen müşrikler neye uğradığını şaşırmıştı. O şaşkınlıkla Darün Nedve'ye koştular. Mekke'de müthiş bir telaş başlamıştı. Ekipler hazırlanıyor, süvariler her tarafta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi arıyorlardı. İzciler peşine düşmüş, bir ipucu, bir iz kovalıyorlardı. Diğer taraftan Ali radıyallahu anh kendisine emredildiği gibi önceden Resulullah'ın yanında bırakılmış olan emanetleri dağıtmaya başladı. Ebu Bekir'in yanında çalışan ve hayvanlarını güden Amir, davarlarını izler üzerinde gezdirerek izleri kaybetmişti. Artık müşriklerin estirdiği fırtınanın dinmesi bekleniyordu. Aralarında Ebu Cehil'in de olduğu bir ekip, Ebu Bekir'in evinin yolunu tutmuştu. Vararak evin kapısını çaldılar. Kapıyı Hazreti Ayşe'nin ablası Esma açtı. Ebu Cehil öfkeli bir sesle ona, "Ebu Bekir kızı, baban nerede?" diye sordu. Esma, "Vallahi şu anda nerede olduğunu bilmiyorum" diye cevap verdi. Ebu Cehil kaba ve iri biriydi. Elini kaldırdı, Esma'nın yanağına öyle bir tokat vurdu ki küpesi kulağından fırlamış gitmişti. Ebu Bekir'in de evde olmadığını anlayan ekip oradan uzaklaştı. Kureyş hemen karar alarak Muhammed'i getirene 100 deve vaat etmişti. Konulan bu mükafat birçok kişinin hayalini süslemeye başladı. Şimdi araştırmalar daha farklı bir mana kazanmıştı.
Onu bulan ve getiren hem bir servet sahibi olacak hem de yıllar boyu adı dillerde dolaşacaktı. Amir İbni Füheyre radıyallahu anh, izleri kapatmaya çırpındığı gibi geceleri birkaç sütlü hayvanı tepeye yaklaştırarak bu canından aziz yolcuların süt ihtiyacını temin ediyordu. O da bir mümin olarak üzerine düşeni yapıyordu. Amir radıyallahu anh, önceden Tufeyl İbni Abdullah'ın kölesiydi. Köle olduğu yıllarda İslam'ı seçti. Baskı ve zulmün acılarını o da tattı. Yılmadı, dönmedi, iman nurundan kopmadı. Ahlakı güzeldi, İslam'ı yaşayışı da güzel oldu. Hz. Ebu Bekir'in sayılması zor iyiliklerinden biri de ona nasip olmuştu. Onun sayesinde hürriyetine kavuşmuştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yerini Amir bildiği gibi Ebu Bekir'in oğlu Abdullah'la kızı Esma da biliyordu. Abdullah küçük yaşına rağmen kimsenin dikkatini çekmeden Mekke'de dolaşıyor, her toplantıyı, her konuşmayı takip ediyor, hangi tarafa ekipler çıkarıldı, hangi güzergahlarda kimler arama yapıyor, neler düşünüyorlar, bütün bu bilgileri topluyor, gecenin karanlığından istifade ederek Mekke ile Sevr arasındaki yamaçları, tepeleri aşıp dağa tırmanıyor, topladığı bilgileri Resulullah'a aktarıyordu. Onun bu unutulmaz hizmeti, gayret ve cesareti mağarada kalınan 3 gün boyunca devam etmiştir. Geceleri bir süre mağarada dinlendiğini biliyoruz. Bunun dışında ne zaman dinlendiği, ne zaman karnını doyurduğu, buna nasıl fırsat bulduğu konusunda fazla bilgimiz yok. Ancak bu küçük yiğit, Mekke'de yapılan toplantıları, hazırlanan ekipleri, neler konuşulup neler düşünüldüğünü, neler yapıldığını takip etmiş, topladığı bilgileri her gece Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem ulaştırmıştır. Ebu Bekir'in kızı Ayşe validemizin ablası Zübeyir'in hanımı olan Esma, yiyecek hazırlıyor, kardeşi Ayşe de ona yardım ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve babası Ebu Bekir o gece aceleyle Mekke'den ayrılmışlardı. Küçük Abdullah'ın verdiği bilgilerden yolculuk anının başlamak üzere olduğunu anlamıştı. Azıkları hazırlamış, torbalara, bohçalara yerleştirmiş, yeterli bağ bulamayınca o günün şartlarında oldukça kıymetli olan kuşağını ikiye bölerek birisiyle bohça ve torbaları birbirine tutturmuştu, diğerini de iki gruba ayırdığı torbaları çift taraflı olarak omzuna atabilmek için kullanmıştı.
Bu yüküyle küçük kardeşi Abdullah gibi gecenin karanlığında tepeler, yamaçlar aşıyor, gelip Sevr Dağı'na tırmanıyor ve yiyecekleri babası ve Resulullah'a ulaştırıyordu. Onun azim ve gayretini kıymetli kuşağına kıydığını gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Zatün Nıtakayn, çifte kuşaklı diye lakaplandırıyor, ona cennette çifte kuşakla kuşaklandırılacağı müjdesini veriyordu. Bu aynı zamanda cennet müjdesiydi. Esma çok seviniyor, ömür boyu bu lakapla çağrılmaktan hoşlanıyordu. Alınan bütün tedbirlere rağmen müşriklerden bir ekip iz sürerek Sevr Dağı'na kadar çıkmış, yakaladıkları ipuçlarıyla mağara önüne kadar gelmeyi başarmışlardı. Onların geldiğini hisseden Ebu Bekir radıyallahu anh telaşlanmıştı. Resulullah'a bir şey olur korkusu taşıyordu. Mağara pek büyük değildi. Eğilseler içeriği ve içeridekileri göreceklerdi. Onun tedirginliğini gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir, iki kişinin üçüncüsü Allah olursa onlara bir zarar gelebileceğini zannediyor musun? Üzülme, Allah bizimle beraberdir buyurarak onu teskin ediyordu. Allah Resulünü korumuş, mağaranın ağzı örümcek ağıyla kaplanmış, iki yabani güvercin girişe yakın bir yere yuva yapmıştı. Mağaranın ağzını örümcek ağıyla kapalı gören, hemen yanındaki güvercin yuvasına dikkat eden takipçiler, içeride insan bulunmasına ihtimal vermedikleri için içeriye bakmaya lüzum görmeden yola devam ettiler. Üçüncü gece bu küçük yiğit mağaraya yine gelmiş, müşriklerin artık ümitsizliğe kapıldıklarını, takibe çıkanların eli boş ve yorgun döndüklerini, arama hızlarının kesildiğini Allah Resulüne haber vermişti. Onun getirdiği bu haber üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yol rehberleri Abdullah İbni Uraykıt'a gelmesi için haber göndermiştir. Yol rehberine haberi de yine bu küçük delikanlı götürmüştür. Rehber yanında iki yedek deveyle birlikte gece yarısı dağın eteklerine gelmiş, yamaçlardan aşağı inen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle sadık dostu Ebu Bekir radıyallahu anh develere binmişlerdir. Ebu Bekir radıyallahu anh terkisine kendilerini uğurlamaya gelen Amir İbni Fuheyre'yi de bindirdi. Yol boyu Allah Resulüne hizmet etsin istiyorlardı. Böyle küçük kafile hicret yolculuğu başladı. Abdullah radıyallahu anh o günlerde çocuk denecek yaştaydı ama gerçekleştirdiği iş çok büyüktü.
Onun böyle bir kıvrak zekaya sahip oluşu, yorulmadan, çekinmeden azimle görevine devam etmesi, gecenin karanlığında korkmadan, ürkmeden tepeler aşıp her gün Sevr'e çıkması, unutulmaması, gıpta edilmesi gereken bir hizmettir. Sabrı, sebatı, dayanıklılığı, cesareti Allah Resulü'nün ona duyduğu güven, ayrı ayrı üzerinde düşünülmesi gereken hasletlerdendir. İmam Buhari, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hicretiyle ilgili hadisleri naklederken, Ayşe validemizin onun hakkında, Abdullah çabuk anlayıp çabuk kavrayan, son derece zeki, terbiyeli ve bilgili bir çocuktu dediğini nakleder. Küçük Abdullah'ı hayırla yad ediyoruz. Küçük kafile güneyden batıya doğru yönelmiş ve sahil yakınlarından Medine-i Münevvere'ye doğru yola çıkmıştı. Mekke'nin son görüldüğü noktada Allah Resulü durdu, Mekke'ye doğru döndü. Bir insanla konuşurcasına ona hitap etti. Ey Mekke! Sen Allah'ın yarattığı yerlerin en hayırlısı, en mukaddesi ve Allah katında en sevgili olanısın. Şayet halkın beni senden çıkartmamış olsaydı, seni asla terk etmezdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözlerle Mekke'ye veda ediyor, sonra devesinin başını çevirerek ufukta uzaklaşıp gidiyordu.